İstanbul Silivri'de deniz çekildi. Denizin çekilmesiyle adacıklar oluştu. Drone'la havadan görüntülenen bölgede çarpıcı manzaralar ön plana çıktı. Yağışa rağmen suyun çekilmesi ise vatandaşları tedirgin etti.
Herhalde lodosun sürükleyip götürdüğündendir. Yani başka bir şey olacağını zannetmiyorum.
Deniz çekildi, bölgede adacıklar ortaya çıktı.
Bu her sene veya 2 senede bir olur. Poyraz'da sular çekilir. Lodos'ta gene yerini bulur.
İstanbul Silivri'de Marmara Denizi yaklaşık 150 metre çekilince adacıklar oluştu.
Hava poyraz estiği zaman su çekiliyor. Lodos estiği zaman burası tekrar doluyor. Her sene olur. Yani lodos poyraz estiği zaman bu devamlı olarak çekiliyor yani su.
Bölgedeki vatandaşlar durumun normal olduğunu savunsa da bazıları manzara karşısında tedirgin oldu.
Poyraz esti, soğuklar şidince su çekiliyor gidiyor. Lodos esince güneyden esiyor, su geri geliyor.
Silivri'de şiddetli rüzgar nedeniyle deniz suyunda çekilme meydana gelmişti. Rüzgarın etkisini yitirmeye başlamasıyla birlikte denizdeki su seviyesi de normale dönmeye başladı.
Suyun çekildiği bölgedeki manzara ise drone havadan görüntülendi.